Burada birkaç yüz milyon liralık bir yatırımdan bahsediyorum. Aşkım benim. Limitsiz sevgi, saygı ve karşılıklı hoşgörü tedarikçim. Seni selamlıyorum. Yüreğimin taşınmazı. Benim prensiplerim vardır. Suyu içtikten sonra boş sürahiyi buzdolabına koyanla hayatta işim olmaz. Hayalci farem, sen hiç moralini bozma. Vesikalık fotoğrafta hiç kimse güzel çıkmaz. Mermerin iyisini sesinden anlarsın zaten. Şöyle çok tiz bir şah sesinin gelmesi lazım. Bu Pokemon'un güzeli gezeni. Öteki türlüsü çiftlik Pokemon'u hep. Ya sen nasıl bir şeysin ya? <laughs> Burası neresi ya? Hemşerim pardon ya. Konuşurken dalmışım. Hatta hiç kesilmeyince anlamadım. Buradan Teşvikiye'ye nasıl giderim acaba? Hayalci farem. Konum at!